Emekleyemiyoruz bile artık. Şakşakçılar, başka bir şey değil.
Maaşımdır az az.
Hem soruyoruz hem de biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız 2024 yılını emekli yılı ilan etti. Bu konuda emekli vatandaşlar ne düşünüyor?
Emekleyemiyoruz bile artık. Artık emekleyemiyoruz bile. Yani 10 bin lirayla buyursun geçinsin. Geçinebiliyorsa. Evim var, kira vermiyorum ama ben gene ayı getiremiyorum. Yani 200 liraya aldığım şey bir bakıyorum öbür haftaya 300 lira olmuş. Yok.
Peki biz geçiniyoruz diyen vatandaşlarla da karşılaşıyoruz.
Ben onlar sihirbaz mı ya da nedir bilemiyorum yani. Biz beceremiyoruz. Benim gibi de birçok insan yapamıyordur bunu. Ben gülüyorum onlara. Şakşakçılar, başka bir şey değil. Bu kadar.
Peki.
Bize anlatsın AKP'liler de görelim kurum ne yapmış. İmar affı yapmış. Başka?
Bir de poşet skandalı var.
Poşetlere indirim yapmış. İndirim de yapmamış, zam yapmamış. Bunları biliyoruz yani. İmamoğlu'nu görüyoruz ya, o 300 tane diyor görüyoruz. Orada burada yaptı bir şeyler. Metro istiyoruz, imzalamıyorlar. Beylikdüzü'ne metro istiyoruz. Duysun ya AKP duysun, Beylikdüzü'ne metro istiyoruz ya. Bu kadar abi. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sorumuz emekli maaşları, emekli vatandaşın durumu ve biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız 2024 yılını emekli yılı ilan etti.
Evet.
Bu konuda vatandaş ne düşünüyor?
Şimdi öyle ki gerçekten şu anda baktığımızda, hatta geçmişte emekli maaşları ile asgari ücret kafa kafaya gidiyordu. Ama şu anda maalesef emekli maaşı 7500-8000 bandında, 8000 bandında ama asgari ücret 17.000 lira. Neredeyse iki misli. Bu yüzden dolayı bu bir adaletsizliktir. Ben öyle sanıyorum. Bunun Cumhurbaşkanı da farkında ve bu yüzden dolayı 2024 yılı diyor emeklilerin yılı olacak. Demek ki bir umut veriyor. Bu umudu inşallah köreltmez. İnşallah sözünün arkasında durur diyorum yani. Çünkü ben de bir emekli olarak beklentimiz böyle yani. İnşallah diyelim.
Teşekkür ederiz.
Elime bak görürsün. Geçinebiliyoruz bayağı. Tabii. Bu daha iyi günlerimiz.
Yandan emeklim yandan, maaşım atladı camdan. Yandan emeklim yandan, maaşım atladı camdan. Kars'tan gelir kaz kaz, maaşımdır az az. Kars'tan gelir kaz kaz, maaşımdır az az. Yandan işçim yandan, maaşım atladı camdan. Yandan işçim yandan, maaşım atladı camdan. Emekliyiz. Maaşımıza bir miktar zam yapıldı. Teşekkür ederiz. Ama işçilerin ve emeklilerin maaşlarının memur maaşıyla aynı seviyede olmasını rica ediyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.